Merhabalar sevgili Koç ve yükselen Koçlar. Çok önemli bir Eylül ayını arkamızda bıraktık. Tutulmaların etkili olduğu, tutulmaların önümüzdeki altı ayda halen etkisini sürdüreceği bir zaman dilimine giriş yaptık. Ve sevgili Koçlar, yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda sizin doğum haritalarınızda yedinci evinizde seyahat edecek. on dört Ekim'den sonra Venüs de Güneş'e eşlik ederek yedinci evinizi etkileyecek. yedinci ev, evlilik, ortaklık, her türlü ikili ilişkileri anlatan bir alan. Bir mahkeme veya davanız varsa bu konuda da çalışabilir. Tüm bu konularda odağınız, ilginiz bu alanlarda olacak. Güneş ve Venüs beraber burada seyahat ettiği için aslında bu dönemde iyi bir ortaklık, bir girişimde bulunabilirsiniz. Ticari bir faaliyetiniz olabilir. E, ya da odağınız evliliğinizde olacak. Evlilikle ilgili gündemleriniz olabilir. Nişan, düğün, kına gibi durumlar gerçekleşebilir sizlerin hayatınızda. E, ya da bunların hiçbiri çalışmıyorsa eşinizin hayatında belki bazı gündemler olabilir. Ondan belki bazı haberler alabilirsiniz. E, Venüs'ün burada olması aslında Terazi burcunda Venüs rahat ettiği bir yerde ilişkiler, ilişkiler konusunda belki güzel gelişmelerin olacağını, ticari bir faaliyetiniz varsa e, burada güzel bir anlaşma yapabileceğinizi gösteriyor. Özellikle Ekim'in sonlarına doğru güzel açılar altındasınız. Değerlendirmenizde fayda olacaktır. yedi Ekim'de çok önemli bir dolunay gerçekleşiyor. Koç burcunun on dört derecesinde, yani sizin yükseleninizde, birinci evinizde bir dolunay var. yedi Ekim'le beraber sizden bir haber alabiliriz. Belki yeni kararlarınız, yeni planlarınız olacak. Uzun zamandır belki bir şeyler düşünüyordunuz, bunlar netleşecek ve bunları siz duyuracaksınız. E, bu düşündüğünüz şeyler hayatınızla ilgili, bunlar tamamen netleşen bir, e, bir durum olacak. E, artık bu netleşen konuları etrafınıza duyuracaksınız. E, birinci ev aslında dış görünüşünüzü anlattığı için bu dönemde dış görünüşünüzle ilgili belki değişim ve dönüşüm yapabilirsiniz. Bunun kararını verebilirsiniz. Veya sağlığınızla ilgili bir konunuz var ise bu netleşecek. E, yirmi üç Ekim'den sonra Güneş artık Akrep Burcu'na, sizin sekizinci evinize giriş yapacak. Ay boyu Mars da burada, Merkür de burada seyahat edecek. Özellikle Güneş'in yirmi üç Ekim'den sonra Akrep Burcu'na geçmesiyle artık sizin finansal durumunuz çok sizi uğraştıracak. Bunlar nasıl, neler olabilir? Ailevi ortak para olabilir, eşten gelecek olan para E, ortaklığınız varsa ortaklığınızla ilgili bir para, tazminat, miras, nafaka, sigorta, e, bir vergi, herhangi bir yerlerden size gelecek olan parayla ilgili e, bunlarla uğraşıyor olacaksınız. Mars burada olduğu için bu konularla, bu konularla ilgili mücadeleniz artabilir. Fakat Mars Akrep Burcu'nda çok güçlü bir konumda olduğu için mücadelenizde başarılı olabilirsiniz. Merkür de burada, yani bu sorunları, bu mücadelenizi aslında iletişim dilinizle belki toparlayabilirsiniz. Bu konuda destek alıyorsunuz. Ee, sadece Mars sekizinci evden geçerken biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemde olduğunuzu söyleyebiliriz. Bu hem fiziksel sağlığınız hem ruhsal sağlığınız da olabilir. Bu dönemde biraz kaygılarınız artabilir, endişeleriniz artabilir. Ee, bu dönemde sizin ruhunuza neye geliyorsa bunları yapabilirsiniz. Enerji çalışmalarına katılabilirsiniz. Ee, bazı danışmanlıkları alabilirsiniz. Ee, bunlardan fayda göreceğiniz bir aydasınız. Özellikle Ekim ayının sonlarında bir açı kalıbı oluşuyor. Ee, bunlarla ilgili olumlu güzel gelişmeler hayatınıza girebilir. Değerlendirmenizde fayda olacaktır. Yaz aylarında sizin hayatınızda, e, hayatınızla ilgili bazı ipuçları önünüze gelmiş olabilir. Umarım bunları kaçırmamışsınızdır. E, çünkü e, Satürn'e geri hareketle Balık burcuna geçiş yaptı. Neptün de bu ay geçiş yapacak ve sizi birazcık rahat bırakacaklar. Size şey diyecekler. E, yazın sana hayatınla ilgili nerede kısıtlanacağını, nerede engellemeler yaşayacağını sana gösterdik. Ya da nerede yanılabilirsin, nerede kandırılabilirsin, nerede hayallerine kavuşabilirsin. Bunlarla ilgili bir şeyler e, anlamış isen iki bin yirmi altıdan sonra e, buna göre önlemlerini alıp hareket edebilirsin. İnşallah bunları e, aklınıza tutmuşsunuzdur. Çünkü iki bin yirmi beş e, Şubat'tan sonra bu gezegenler tamamen hepsinin burcunuza geçiş yapacak ve uzun yıllar orada kalacak. Neptün on dört yıl boyunca halen etkisini sizin burcunuza gösterecek. E, Satürn de iki buçuk üç yıla yakın bir süre orada kalacak. Ondan dolayı e, bunları değerlendirin, bunları aklınızda tutun, bunlarla ilgili önlemler alın. E, Ekim ayı size güzellikler getirsin sevgiler.